Fazla tuz tüketimi hangi hastalıklara yol açar? Tuz vücudun elektrolit dengesini sağlıyor, asit-baz dengesini koruyor, sinir sisteminin düzenli çalışmasında kilit rol üstleniyor, kan basıncı dolaşımını düzenliyor. Tuz bunun aksine fazla miktarda alındığında ise adeta bir zehre dönüşebiliyor. Acıbadem Maslak Hastanesi Nefroloji Uzmanı Profesör Doktor Sevgi Şahin, aşırı tuzun vücudumuzda hangi sorunlara yol açabileceği konusunda bilgi verdi. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre günde ortalama beş gram tuz vücudumuzun ihtiyacını karşılamak için yeterli geliyor. Ancak yapılan çalışmalar ülkemizde ideal tuz miktarından yaklaşık üç kat fazla tuz tüketildiğini gösteriyor. Profesör Doktor Sevgi Şahin, sanılanın aksine tuzun büyük bir miktarını yemeklere serpilen tuzdan değil, salam, sosis veya paketlenmiş atıştırmalıklar gibi işlem görmüş besinlerden alıyoruz. Öyle ki işlenmiş besinler sodyum alımının yaklaşık yüzde yetmiş beş gibi yüksek bir oranını oluşturuyor. Dolayısıyla sofradan tuzluğu kaldırmak kadar işlenmiş besinlerden uzak durmak çok önemli diyor. Yüksek tansiyon. Fazla tuz tüketiminin yol açtığı en önemli sorunlardan biri kan basıncını yükseltmesi. Ayrıca tuz etkilerini azalttığı için kan basıncını düşürmek amacıyla alınan tansiyon düşürücü ilaçların dozunu ve sıklığını da artırmak gerekiyor. Tuz ile hipertansiyon arasında doza bağlı ve doğrudan bir ilişki mevcut. Günlük sodyum tüketiminin bir nokta sekiz gram azaltılması hipertansiyon hastalarında sistolik büyük kan basıncında dokuz nokta dört milimetre H G, diastolik küçük kan basıncında da beş nokta iki milimetre H G düşme sağlıyor. Kan basıncı yükseldiğinde inme riski de üç kat artıyor. Bunun aksine tuz alımının azaltılması uzun dönemde inme ve kalp damar hastalıkları riskini düşürüyor. Örneğin tuz tüketimi on gramdan beş grama düştüğünde kalp damar hastalıkları riski yüzde on yedi, inme riski de yüzde yirmi üç oranında azaltılabiliyor. İnsülin direnci. Tuz tüketiminin fazla olduğu beslenme alışkanlığı, karın bölgesindeki yağ hücrelerinin çoğalmasına neden olan kandaki leptin düzeyini yükseltiyor. Bunun aksine düşük sodyumlu beslenme alışkanlığı edinmek, glukozu dokulara taşıyan transporterlerin miktarını ve yağ hücrelerinin içindeki insülin reseptörlerini düzenliyor ve böylece insülin direnci azalıyor.
Osteoporoz. Günümüzün önemli bir sağlık problemi olan ve osteoporoz olarak adlandırılan kemik yoğunluğu azalması nedeniyle elli yaş üstündeki her iki kadından biri ve her beş erkekten biri kemik kırıkları problemiyle karşı karşıya kalıyor. Fazla tuz tüketimi kemiklerden kalsiyumun serbestleşmesine ve idrarla vücuttan atılmasına neden oluyor. Bunun sonucunda kemikler zayıflıyor ve kolay kırılabilir hale geliyor. Mide kanseri. Yüksek sodyum içeren beslenme alışkanlığı mide kanseri gibi çok ciddi bir tablonun gelişme riskini de artırıyor. Yüksek sodyum içeren beslenme alışkanlığı mide mukozasında hasar oluşturuyor. Yüksek sodyum içeren diyet Helicobacter pylori adlı bakterinin midede hasar yapmasına yatkınlık oluşturuyor. Hasarlanan mide mukozasında da kanser gelişebiliyor. Bu nedenle tuzlu, tütsülenmiş ve salamura gıdalardan uzak durmak gerekiyor. Böbrek yetmezliği. Fazla tuz tüketimi sistemik kan basıncını yükseltmesinin yanı sıra böbrek içinde yer alan küçük damarların kan basıncını da artırıyor. Bunun sonucunda damarlar yırtılarak böbrek dokusunda hasar oluşturuyor. Fazla tuz tüketiminin yol açtığı bir başka önemli sorun da idrarda protein kaçağının neden olması. Tüm bunların etkisiyle böbreklerde taş oluşumu veya uzun dönemde böbreklerde yetmezlik gibi önemli sorunlar gelişebiliyor. Damar hastalığına bağlı demans. Damar hastalığına bağlı demans bunamanın en sık görülen türü olarak karşımıza çıkıyor diyen Profesör Doktor Sevgi Şahin sözlerine şu uyarıyla devam ediyor. Fazla tuz tüketimi damar yapısını bozarak ve kan basıncını yükselterek damar hastalığına bağlı demansın ilerlemesini hızlandırıyor. Beynin kan dolaşımının damar sertliği nedeniyle hasar görmesi sonucunda oluşan bu tablo zihinsel fonksiyonlarımızın tümünü olumsuz etkiliyor. Tuzu azaltmanın altı püf noktası. Sofraya tuzluk koymaktan vazgeçin. Yemeklerinizde tuz yerine baharat kullanın. Alışveriş yaparken paketli ürünlerin son kullanma tarihinin yanı sıra sodyum içeriğine bakmayı da alışkanlık haline getirin. yüz gramlık bir ürün bir buçuk gram tuz veya sıfır nokta altı gram sodyum içeriyorsa yüksek tuzlu ürün grubuna girerken sıfır nokta altı gram tuz ya da sıfır nokta bir gram sodyum varsa düşük tuzlu ürün grubunda yer alıyor.
Hardal, zeytin, soya sosu ve ketçap gibi yiyeceklerin tuz içeriği çok fazla oluyor. Bu besinleri tüketmekten mümkün olduğunca kaçının. Örneğin bir çay kaşığı soya sosu üç yüz otuz beş miligram sodyum, bir çay kaşığı kabartma tozu beş yüz otuz miligram sodyum içeriyor. Bu miktar günlük tuz alımının neredeyse beşte birini oluşturuyor. Zeytin, turşu, peynir gibi salamura besinlerde yüksek miktarda sodyum içeriyor. Bu besinlerden de mümkün olduğunca kaçının. Enginar, ıspanak ve kereviz gibi sebzeler yüksek tuzlu sebzeler arasında yer alıyor. Öyle ki yüz gram enginar seksen altı, ıspanak yetmiş bir, kereviz de yüz miligram sodyum içeriyor. Bu besinleri pişirirken ekleyeceğiniz tuz miktarını azaltmayı unutmayın.